Herkese merhaba sevgili dostlar. Ben Onursal Özokcu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Belçika kahvaltı mekanları serimize devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Belçika Brüksel'de bulunan Tekince Kebap. Tekince Kebap'ın burası ikinci şubesi. Açık büfe kahvaltı hizmeti veriyor ve açık büfenin kişi başı tarifi 12 euro. İlk önce şöyle bir büfeye bakalım neler varmış, sonra tadına bakalım. Evet, büfemize şöyle biraz göz atıyoruz. Zeytin çeşitlerimiz var. Şurada bir çemen, ceviz, tahin, bal, yoğurt, reçel çeşitleri. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıya gelelim. Helva, soğuk salata çeşitleri, Rus salatası, soğuk salata çeşitleri de böyle. Şurada yumurtamız var. Maydanoz, domates, roka. Şurada kısır. Buradan devam ediyoruz. Domates, salatalık, peynirler, peynir çeşitleri, salam çeşitleri, yine peynirler. Burada aşağıda meyveler var. Meyvelere de göz atalım şöyle biraz. Buradan tekrar soğuk salatalar, kızartmalar ve burada da gözlemeler yapılıyor. Bütün her şey menüye dahil. Gözlemelerden ıspanaklı, kıymalı ve peynirli var değil mi abla? Ellerine sağlık. Diğer büfeye geçelim. Yan taraftaki büfeye geçtiğimiz zaman şöyle yukarıda hamur işlerimiz var. Hamur işlerine bir göz atalım. Burada kekler falan. Burada haşhaşlı su böreği. Burada poğaça, ekmekler var burada da. Şöyle bakalım, göz atalım. Sigara böreği, pişi, simit. Şurada yine bir tatlı var. Aşağıda da sıcaklar var. Sıcaklara bir göz atalım. Ve sepet sepet yumurta, sakın beni unutma isimli çalışmamız. Buraya bakalım sıcaklar. Sosis, patates kızartması. Şuradaki sıcakta ne varmış? Menemen ve sucuklu yumurta var. Hemen şu yan tarafta da krema, işte çikolata, tereyağı, reçel, çaylar, süt. Şurada içeceklerimiz var. İçecekler de büfeye dahil. Çay var, kahve var. Şöyle soğuk içecek var, limonata tarzı. Çay, Türk çayı demleme, kahvede. Bunların hepsi sınırsız, menüye dahil.
Evet, büfe gördüğünüz gibi bayağı çeşitli, bayağı zengin. Fiyatı da 12 euro. Bütün içecekler fiyata dahil, çay, kahve, işte soğuk içecekler de dahil, sıcaklar, soğuklar, tatlılar, meyveler, efendim işte börekler, çörekler hepsi dahil, gözleme de dahil fiyata. Ben de kendime bir tabak hazırladım. Yavaş yavaş tadına bakacağız. Bakalım. Sıcaklar gerçekten sıcak mı? Ona bakalım. Gerçekten sıcak. Burası Tekince Kebap'ın ikinci şubesi. Burası biraz daha büyük. Birinci şube biraz daha kebap ve dürüm falan ağırlıklı sandviç. Burası daha oturulabilir, vakit geçirilebilir bir mekan. Burada da kahvaltı servisi bayağı bir ilgi görüyor. Zaten bu sokakta bayağı uzun senedir hizmet veriyorlar kendileri. Ayrıca burada kendilerinin başka şubeleri de var. Orada da işte tantuni var. Tekince tantuni yapan bir mekanları var. Bir de çiğ köfte dükkanları var. Orada da çiğ köfte, midye, kokoreç hizmeti veriyorlar. Bu mekanda hem kebap, hem fırın yemekleri, hem pide, hem de sabahları kahvaltı hizmeti veriyor. Kahvaltı dediğim gibi açık büfe 12 euro. Son dönemlerde ya şöyle bir şey var şimdi, Belçikalılarda olsun, Fransızlarda olsun <clears throat> fazla bir kahvaltı kültürü yok. Biliyorsunuz onlarda bir kruvasan, kahve, işte hemen bir ekmek üzerine bir reçel gibi bir şey sürüp geçiştiriyorlar ama bizim kahvaltımız çok zengin olduğu için son dönemlerde Türk mekanları da kahvaltı yönünde çok büyük rağbet görüyor. Sadece Belçikalılar değil, işte en çok sokağa akın eden Araplar var, Faslılar var. Onlar da çok ilgi gösteriyorlar. Bizim kahvaltılarımızı çok seviyorlar. Hatta şöyle bir şey var. Bu mekanlara gelmeden önce bile Türkiye'de Türk kahvaltısını tatıp buraları arayanlar var. Ya nerede yiyebiliriz öyle kahvaltı diye. Çünkü gerçekten bizim kahvaltı kültürümüz çok başka, çok farklı. Bu arada kahvaltı da gayet lezzetli. Sigara böreği de bir bakayım. Hazır değil. Bazı yerler hazır kullanıyor. Bu hazır değil. Gayet güzel. Gözlemenin tadına bakacağım. Gözlemeyi ben kıymalı aldım ama başka çeşitler de vardı orada.
Gözleme de çok güzel. Yapan ablamızın ellerine sağlık. Bahsettiğim gibi eğer bu sokağa gelirseniz zaten artık çoğu mekan bu sokakta kahvaltı yapıyor. Yani çoğu mekan kahvaltı hizmeti veriyor. Bunların tatlarına bakabilirsiniz. Bugünkü durağımız Tekince Kebap'tı. Tekince Kebap'taki ürünleri sizlere tanıtmaya çalıştık. Hesap dediğim gibi 12 euro, çay kahve dahil. Kişi başı 12 euro. Diğer başka bir videolarda da görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, bana afiyet olsun.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.